Arkadaşlar selamlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz en son videomuzda otomatik targeting kısmını ele almıştık. Aynı anda hem sunumumuzdan hem de satıcı panel üzerinden bir reklam kampanyası oluşturarak devam ediyoruz. Bugün manuel targeting ile beraber reklam yolculuğumuza devam ediyoruz. Buyurun derse geçelim yavaştan. Evet, en son arkadaşlar biliyorsunuz otomatik targeting sonrasında da targeting tiplerinden close match, loose match, substitutes ve complements'ın ne anlama geldiğine birlikte bakmıştık. Bugün tabii ki aslında otomatik targeting'den bir kampanya üreteceğiz. Ama üretmeden önce manuel targeting'in ne olduğunu bir anlayalım. Sonrasında manuel targeting tiplerine de bir bakalım. Bid stratejilerimize bakalım. Yani teklif stratejilerimize bakalım. Sonrasında da devam edelim arkadaşlar. Şimdi otomatik targeting'de biliyorsunuz Amazon aslında karar veriyordu. Yani siz diyordunuz ki Amazon, ben sana bırakıyorum reklamlarımın geleceğini. Bir ay, 2 ay dokunmayacağım ve reklamlarımı en güzel şekilde optimize et. Çünkü ben bilmiyorum hangi keywordlerde iyi sonuçlar aldığımı. Bu noktalarda biz Amazon'a teslim ediyorduk. Bununla alakalı targeting tiplerini de aslında bakmıştık. İşte yakın anlamlı, daha geniş kapsamlı veya tamamlayıcı ürünler gibi 4 tane targeting tipimize bakmıştık. Şu ansa manuel targeting'e beraber bir inceleyelim arkadaşlar. Manuel targeting'in olayı ise tamamen kontrol sizin elinizde aslında. Amazon'a diyorsunuz ki Amazon sen benim reklamlarımı optimize etme, ben kendim optimize edeceğim diyorsunuz ve manuel targeting reklam açabiliyorsunuz. Manuel targeting'in otomatik targeting'den en önemli farkı şu. Siz otomatik targeting olarak yani Amazon'a bırakırsanız Amazon tek bir reklamla sizin aynı anda hem keywordlerde hem de rakip ürünlerinize yerleştirmeler yapıyor reklamlarınızı ve tamamını tek bir reklam içerisinde yönetebiliyor. Manuel targeting'de ise arkadaşlar iki tane targeting çeşidi var. Keyword targeting ve product targeting. Siz kelimeleri özellikle hedef aldığınız bir reklam açabiliyorsunuz. Yine ürünlere hedef aldığınız bir reklam açabiliyorsunuz. İsterseniz sadece kelimelere, isterseniz sadece rakiplerinize yönelik reklamları açabiliyorsunuz. Eğer potansiyel müşterilerinizin hangi keywordlerini kullandığını biliyorsanız, mesela siz, bizim örneğimiz hep freeze dry üzerinden gidiyor. İşte freeze dry strawberry powder satıyorsunuz. Yani dondurulmuş kurutulmuş çilek tozu. Freeze dry strawberry powder satarken hangi rakiplerinizden siz biliyorsanız eğer trafik çekebildiğinizi, manuel bir targetingle buradan product targeting'i seçerek rakibinizin ASIN numarasını yazıp bunu hedefleyebiliyorsunuz. Genel olarak otomatik targetingle başlayıp müşterilerinizin hangi keywordleri kullandığını tespit etmenizi ve bunları manuel targeting'e almanızı öneriyoruz arkadaşlar. En güzel yöntem budur. Dediğim gibi otomatik targeting'de 1 ay, 2 ay, minimum hatta bence 1 ay ama 2 ay bence çok optimize. 2 ay boyunca Amazon'un reklamları yönetmesini sağlayıp bütün kelimeleri, Bütün rakiplerimizi çok iyi bir şekilde analiz edip oradan manuel reklamlara dönebiliriz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Arada size şöyle bir bilgi vereceğim. Yani Amazon'un aslında bid mantığını, yani teklif mantığını anlayabilmeniz için önemli iki tane kriterden bahsedeceğim. Birincisi arkadaşlar, bakın orada bir örnek vermişim. Demişim ki siz bir kulaklık satıyorsunuz. Ama lipstick'te mesela atıyorum dudak kremi keyword'ünde reklam veriyorsunuz. Burada reklamı ne kadar yüksek tıklama başına maliyet verirseniz verin, Amazon anlamsız ve bağlantısız olan ürünlerde sizin reklamlarınızı göstermeyecektir arkadaşlar. İkincisi ise teklif miktarı. En yüksek teklifi veren reklamı kazanır. Aslında açık arttırma usulü var burada. Ve ikinci en yüksek teklifi verenden biraz daha fazla öder. Örneğin siz 1.23 bid verdiniz dolar. İkinci reklamcı 0.72 bid verdi. Reklamı siz kazanırsınız ve tıklama başına 0.73 ödersiniz arkadaşlar. Yani 1.23 verseniz dahi aslında burada ne kadar verdiğinizin çok önemi yok. Mesela şöyle düşünün. Bir önceki dersimizde göstermiştik mesela işte 0.70 ile 0.93 arasında, 1.16 arasında ama Amazon 0.93 öneriyor. Siz orada 1.16 değil de 5 verirsiniz ama sizden bir sonraki rakibiniz en fazla 2 verdiyse siz 2.01 ile aslında reklamı kazanırsınız arkadaşlar. Ama biz yine de bu stratejiyi direkt uygulamıyoruz. Çünkü bunu fark eden rakiplerimiz bizim reklam bütçemizi hızlı yemek için kendisi de bizim son noktamızı öğrenene kadar teklifini arttırıp bizim bütün aslında reklam bütçemizi bitirebilir arkadaşlar. Bu noktada çok önemlidir. Yine keyword tavsiyeleri kısmına değinmek istiyorum. İki tane önemli konu var. Birincisi tekil çoğul, ikincisi ise yazım yanlışları bizim için çok değerli. Örneğin shoe kelimesinin yakın varyasyonu olan shoes kelimesini keyword olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yazım hatası ise mesela vacuum yerine vacuum, yani vacuum, burayı biz yanlış yazmışız. 2C ile olduğunu düşünün. Mesela vacuum olarak yaparsanız normalde reklamınız burada çıkmaz. Ama siz yazım yanlışlarını da manuel keyword targeting'de, yani kelime hedeflemelerinizde mutlaka yazın. Bunun için ne yapabilirsiniz? Mesela biz bunun için aslında Seller Sprite kullanıyoruz arkadaşlar. Bir aracı yazılım, Helium 10 gibi, Viral Launch gibi veya Jungle Scout gibi. Seller Sprite'la biz ne yapıyoruz? Keywordlerimizi çekiyoruz. Bu keywordleri çektiğimizde bizim ürünümüzle alakalı rakiplerimizin asinlerini kullanarak en çok aranan kelimeleri aslında biz seçiyoruz. Bunları seçtiğimizde elimize ne geçiyor? Bazen çok yanlış yazılmış kelimeler yakalayabiliyorsunuz ve iyi aranıyor. Bunlar arkadaşlar mesela aslında çok böyle daha bakir alanlar, böyle çok güzel, rekabetin daha düşük olduğu alanlar. Siz mutlaka manuel hedefleme yaparken bu keywordleri de kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi keyword eşleşme tiplerine girmeden önce hemen tekrardan bir satıcı panelimize dönüyorum arkadaşlar.
Bakın, satıcı panelimizde biz şu an otomatik targeting'deydik. Eğer siz otomatik değil de manuel targeting seçmek istiyorsanız buna tıklıyorsunuz. Ve Amazon size soruyor. Diyor ki manuel targeting'de siz keyword targeting mi yapmak istiyorsunuz, product targeting mi yapmak istiyorsunuz? Yani kelimeleri mi hedeflemek istiyorsunuz bu reklamınızda yoksa ürünleri yani rakiplerinizi mi hedeflemek istiyorsunuz? Bakın, otomatik targeting'de bunu sormuyor. Bunu neden sormuyor otomatik targeting'de? Çünkü Amazon ikisine aynı anda gösterim sağlıyor arkadaşlar. Manuelde ise mesela bu reklamda bu şekilde, başka bir reklam kampanyanıza da diğerini seçerek devam edebiliyorsunuz. Bakın, keyword targetinglerimizi buradan mesela ben şu an keyword targeting seçtim. Keyword targetinglerimize gelmeden şuradan devam edelim. Önce bir eşleşme tiplerini güzelce bir benimseyelim arkadaşlar. Çünkü burası bayağı bir önemli. Şimdi broad match, ondan sonra phrase match ve exact match. 3 tane keyword eşleşme tipimiz var arkadaşlar. Şimdi broad match'ten başlayalım. Broad match, phrase match ve exact match'i de arka arkaya şimdi göreceğiz arkadaşlar. Broad match geniş eşleşme. Yani reklamınız anahtar kelimenizle ilgili olan farklı varyasyonlar, eş anlamlar, kelime düzenlemeleri ve benzer terimlerle yapılan aramalarda gösteriliyor arkadaşlar. Bunun olayı şu. Reklam anahtar kelimeniz tam olarak geçmese bile ilgili aramalarda gösterilebiliyorsunuz. Kelimelerin sırası önemli değil. Örneğin hedeflenen anahtar kelime leather bag. Mesela siz leather bag kelimesinde reklam çıkıyorsunuz. Manuel reklam çıkıyorsunuz. Bakın, bu broad match, phrase match ve exact match, bunlar manuel targeting'de, manuel keyword targeting'de geçerli arkadaşlar. Unutmayın. Bakın, şurada ben keyword targeting'i seçtim ya, aşağı doğru indiğinizde bakın burada keywordleri seçiyorsunuz ve hepsinin yanında broad, phrase, exact. Bunlardan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Şimdi bu ne demek? Onu anlatıyoruz. Mesela siz leather bag kelimesinde bir reklam vereceksiniz. Eğer broad match olarak bu kelimeyi eklerseniz bunun başına, sonuna, ortasına, hatta kelimelerinizin yerleri değişse dahi hepsinde görünüyorsunuz arkadaşlar. Mesela bizden bir örnek vereyim. Freeze dry strawberry kelimesinde broad match reklam açtık. Müşteri de best freeze dry strawberry yazdı. Reklamımız görünüyor. Freeze dry strawberry'de reklam açtık. Müşteri strawberry dried freeze yazdı. Reklamımız görünüyor. Müşteri freeze best dry strawberry yazdı. Reklamımız görünüyor. Yani reklamımızın hedef kelimemizin başına ekleme yaptı, sonuna ekleme yaptı, ortasına ekleme yaptı. Mevcut kelimelerimizin yerlerini değiştirdi. Broad Match'te tamamında arkadaşlar görünüyoruz. En geniş eşleşme tipimiz Broad Match. Bunun bizim için en büyük avantajı nedir biliyor musunuz? Bir, daha geniş bir kitleye ulaşırız. İki, yeni anahtar kelimeler keşfederiz. Bu çok önemli arkadaşlar. Siz Freeze Dry Strawberry kelimesinde Broad Match reklam açtığınızda belki de bir müşteri strawberry, strawberry, freeze dry strawberry diye bir kelime yazdı mesela.
Buradan da bir kazanç elde edebilirsiniz. Bunları kaçırmamanız için Broad Match çok ama çok önemlidir. Dezavantajı ise daha düşük dönüşüm oranı. Neden? Çünkü hedef kelimemizin dışına sapıyoruz aslında. Yani bizim günlük mesela bu kelimeye 5 dolarlık bir reklam bütçesi verdik. Biz Freeze Dry Strawberry'yi Broad Match olarak açtığımız zaman aslında o 5 doları Amazon sadece Freeze Dry Strawberry'de değil, önüne, sağına, soluna, ortasına yerleri değişmiş şekilde kelimeler geldiğinde de bu bütçeyi buralara bölecek. Hedefimizin biraz dışına çıktığı için bütçemiz hem daha çabuk bitecek hem de reklamımızın dönüşüm oranı hedefimizin dışında kelimelere kaydığı için düşebilir ve yüksek maliyetlere yol açıp daha az alakalı kelimelere de kayabilir arkadaşlar. Phrase Match'te ise birazcık daha kısıtlı kelime grubu eşleşmeleri olarak geçiyor. Burada yine kelimemizin leather bag olduğunu düşünün. Mesela brown leather bag, leather bag for men. Bakın başına ve sonuna kelime geldiğinde yine görünüyoruz. Ama mesela kelimemizin ortasına, yani bizim hedef kelimemizin ortasına başka bir kelime giremez. Bizim mevcut kelimemizin yerleri değişemez. Freeze Dry Strawberry'yi düşünün. Broad Match'de ne oluyordu? Başına, sonuna, ortasına gelebiliyordu. Hatta bizim kelimemizin yerleri değişebiliyordu. Phrase Match'te başına ve sonuna gelebiliyor ama ortasına gelemiyor ve bizim kelimemizin yerleri değişmiyor. Ne diyelim? Mesela biz Freeze Dry Strawberry'de Phrase Match açtık. Müşteri Freeze Dry Strawberry Bulk yazdı. Phrase Match'te görünür. Bulk Freeze Dry Strawberry yazdı. Bizim reklamımız yine görünür. Ama Freeze Dry Bulk Strawberry yazıp bulk'ı ortaya alırsa bizim hedef kelimemizin gözükmez arkadaşlar. Phrase Match'in farkı da Broad Match'ten budur. Bu tabii ki Broad Match'e göre daha kontrollü bir hedefleme sunar. Hedef kitlenize daha alakalı aramalara odaklanabilirsiniz. Dezavantajı ise Broad Match'e kıyasla daha az gösterim alır. Neden? Çünkü Broad Match'te çok daha geniş bir kapsama hedefleyebiliyoruz. Arkadaşlar Exact Match'te ise aslında tam bir eşleşme sunuyoruz. Bizim kelimemiz Freeze Dry Strawberry ise siz oraya Freeze Dry Strawberry'de ben exact çıkmak istiyorum dediğinizde Freeze Dry Strawberry yazan müşteriye veya Freeze Dry Strawberries yani çoğulunu yazan müşterilere direkt bu kelimelere hedeflemiş olursunuz. Onun dışında müşteri başına, sonuna, ortasına bir şey yazdığında veya yerlerini değiştirdiğinde sizin reklamınız oynamaz arkadaşlar. Bu 3 eşleşme tipini çok iyi benimseyin. Bakın aslında şu an öğrendiğiniz şeyler Amazon satıcı panelinde bir reklam yönettiğinizde ürününüzle alakalı karşınıza çıkan şeyler. Ama bunların farklarını, avantajlarını, dezavantajlarını iyi bir şekilde benimserseniz o zaman arkadaşlar doğru bir şekilde strateji yürütebilirsiniz. Hesabınızı ve reklamınızı doğru bir şekilde yönetebilirsiniz. Mesela benim en büyük stratejim şudur arkadaşlar. Ben genelde her reklamı ayrı ayrı açarım.
Mesela derim ki ya ben birinci reklamım Freeze Dry Strawberry'de broad olarak çıksın. İkinci reklamım Freeze Dry Strawberry'de phrase olarak çıksın. Üçüncü reklamım Freeze Dry Strawberry'de exact olarak çıksın. Her birine ayrı ayrı bütçe verip her birine ayrı ayrı reklamlar yapıp bunları da arkadaşlar bir portfolyoda toplamayı mesela çok seviyorum. Neden böyle yapıyorum? Birincisi genel bir bütçe belirleyebiliyorum. İkincisi her birine ayrı reklam açtığım zaman o reklamları optimize etmem çok daha kolay ve izlenebilirliği, sürdürülebilirliği de çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi eşleşme tiplerinin özetine baktığımızda bakın broad en geniş olan, phrase ona göre birazcık daha orta seviyede, exact daha dar. Çünkü exact'te neydi? Direkt kelimemizde. Kontrolün en yüksek olduğu exact arkadaşlar. Kontrolün en düşük olduğu broad. Çünkü broad'da biliyorsunuz başına, sonuna, ortasına gelebiliyor ve her yerini değiştirebiliyor. Gösterim sayısı en yüksek broad'da, en düşük exact'te. Dönüşüm oranı da en yüksek tabii ki exact'te. Yani kapsamımız ne kadar darsa aslında dönüşüm oranımız o kadar yüksek. Kapsamımız ne kadar darsa kontrolümüz o kadar yüksek. Kapsamımız ne kadar darsa gösterimimiz de o kadar düşük arkadaşlar. Bu tabloyu başucu tablonuz haline lütfen getirin arkadaşlar. Şimdi biz isterseniz burada bakın şu an keyword targeting'de mesela bakın ben strawberry powder kelimesinde, tamam mı? Ben ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Broad çıkmak istiyorum. Yani müşteri benim strawberry powder'ın başına freeze dry getirebilir. Müşteri strawberry powder freeze dry yazabilir. Müşteri strawberry freeze dry powder yazabilir. Bunların tamamını yazdığında beni görmesini istiyorsam buradan broad'u seçebilirim. Mesela ben broad'u seçtiğimde bakın hemen yan tarafa geldi. Burada da Amazon diyor ki 0.50 ile 0.84 arasında diyor bir değer var diyor. Yani 0.50 teklif eden de var, 0.84 teklif eden de var diyor tıklanma başına. Sen ne teklif etmek istersin diyor. Benim sana önerim 0.67 teklif etmen diyor. Benim de size önerim bunu 0.67 ile başlatmanız. Başlatın arkadaşlar. Bakın diğer derste de söylemiştim. Siz Amazon'un suggested bid ile başlayın. Reklamı 2-3 günlük bir reklam değil. Bizim reklamlarımız çok uzun vadeli olacak. Yavaş yavaş optimize edin. Şimdi mesela atıyorum arkadaşlar, siz 0.75'te güzel bir dönüşüm alıyorsanız niye gidip de 1,5 dolar vereceksiniz? Vermemeniz lazım. Eğer impression'ınız yüksekse ve ACOS oranınız düşükse siz aslında orada tam böyle noktaya gelmişsiniz demektir. Eğer siz orada bidinizi arttırırsanız bu sefer ne olacak biliyor musunuz? Daha anlamsız yerlerde daha böyle baskılamaya çalışacak. Herkesin reklamını baskılamaya çalışacak. Amazon onu harcamaya çalışacak. Çünkü Amazon'un temel felsefesi ne? Siz ne kadar çok reklam harcarsanız Amazon o kadar çok para kazanıyor. O yüzden optimize edebilmeniz için suggested bid'lerden başlamanızı öneririm. Baktınız ki impression'ınız çok düşük, görüntülenemiyorsunuz, o yüzden de satamıyorsunuz ürününüzü. Yavaş yavaş 10 cent 10 cent, 5 cent 5 cent arttırabilirsiniz. Mesela 0.67 başladınız, 3 gün 4 gün sonra bir bakın impression'ınıza. Düşük mü? 0.77 yapın. 3 gün 4 gün yine bakın. Düşük mü? 0.87, 0.97 diye arttırın arkadaşlar. Şimdi bu broad match olayını daha iyi anlayabilmeniz için ben sizler için bazı örnekler hazırladım arkadaşlar. Şimdi buna birlikte isterseniz bakalım. Mesela Nutrition Co adında bir firma Citrus Fizz adında yeni bir içeceği Amazon'da satmaya başladı. Citrus Fizz sağlıklı bir yaşam tarzı olan ve doğal, sağlıklı içecekler arayan tüketiciye yönelik bir içecek. Satıcı Healthy Drink keyword ile broad match bir kampanya başlatıyor. Bakın, healthy drink keyword. Müşteriler fruit drink healthy, bakın yerlerini değiştirmiş. Healthy gluten free drink, healthy juice drink, fizzy drink healthy, coconut healthy drink veya vitamin water healthy drink yazdığında Citrus Fizz reklamları karşılarına çıktı. Neden? Çünkü broad match olduğu için. Citrus Fizz oldukça iyi sattı ama satıcının en büyük kazanımı ne oldu biliyor musunuz? Birçok keşfedilmemiş ve yüksek performanslı long tail, yani uzun keywordleri ulaşmış. Eğer sadece exact verseydi bu kelimelerin aslında hiçbirini keşfedemeyecekti arkadaşlar. Bir de phrase negative match örneği verelim. Şimdi negatif kelimesini görüyorsanız her zaman orada görünmek istemiyorum noktasıdır arkadaşlar. Şimdi bakın, şurada geliyorum. Bakın, aşağıya doğru indiğinizde Amazon size diyor ki negatif keyword vermek istiyor musunuz? Yani şunlarda gözükmesin diyor musunuz? Bunları belirtebiliyorsunuz. Burada bir negatif exact, bir de ise negatif phrase için imkan sağlıyor. Negatif exact çok aslında net, değil mi? Mesela siz atıyorum freeze dry strawberry kelimesinde broad gözükeyim ama exact'te kesinlikle gözükmeyeyim. Yani siz şimdi şurada arkadaşlar mesela şundan gidelim. Şuraya gelelim. Şimdi strawberry powder'da siz broad açtınız ya reklamınızı. Ya şey diyebilirsiniz, hocam biz zaten exact seçmedik ki. Okey, seçmedin ama broad exact'i kapsıyor, değil mi? Yani sen strawberry powder'da broad çıktığında bu sadece strawberry powder yazanlarda da, yani o exact olan kelimemizde de çıkacak değil mi bu reklam? İşte siz buraya gelip şey diyebilirsiniz. Ben strawberry powder kelimesinde negatif exact olarak, tamam mı? Bir dakika, şöyle yazayım. Bak, ben strawberry powder kelimesinde exact olarak çıkmak istemiyorum. Yani direkt müşteri strawberry powder yazıyorsa ben çıkmayayım. Ama strawberry powder'ın başına, sonuna, ortasına bir şeyler koyuyorsa, powder strawberry yazıyorsa gibi değiştiriyorsa broad'da onların hepsine çıkayım ama strawberry powder'da çıkmak istemiyorum. Neden? Ya bu kelimeye güvenmiyorumdur ya da ikinci bir reklam kampanyası açıp strawberry powder'ı orada exact olarak tek başına çıkacak da olabilirim. Yani benim stratejim. Tamam. Negatif phrase'de de arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakalım. Mesela Iris sadece 50 inç televizyonlar satıyor.
Ancak Iris reklamlarına 60 inç televizyon arayan müşteriler tıklıyor. Bu nedenle Iris reklam kampanyalarına negatif keywordler ekliyor. Niye? Abi benim televizyonum 50 inçse başına sonuna 60 inç yazan bir müşteriye niye çıkayım ya? Gereksiz değil mi? Adam 60 inç arıyor ya. Yazmış, eliyle yazmış. Ben 60 inç arıyorum demiş. Iris 60 inç television kelimesini negatif phrase keyword olarak ekliyor. Böylece 60 inç television HD veya high quality 60 inç television gibi aramalar yapan müşterilerin karşısına Iris reklamı çıkmıyor. Yani şöyle düşünün. Ben arkadaşlar strawberry powder kelimesinde gözükmek istiyorum. Ama mesela ben diyorum ki yani benim ürünüm freeze dry. Eğer bir müşteri freeze dry yazmıyor da dried strawberry, şimdi dried başka bir konu arkadaşlar. Dry strawberry powder yazıyorsa mesela, tamam mı? Freeze dry değil de dry strawberry powder yazıyorsa ben bunu negatif phrase eklemek istiyorum. Niye? Çünkü benim ürünüm dry değil. Benim ürünüm freeze dry. Dry normal koşullarda kurutulmuş bir meyve. Freeze dry dondurularak kurutulmuş, özel bir teknolojiyle kurutulmuş bir meyve. Yani buradan ne anlıyoruz? Ya beni freeze dry olarak arayan müşterilerde göster. Veya arkadaşlar ben Iris markasının bana ait olduğunu düşünün. Ben Apple MacBook Pro 16 inç case satıyorum. Eğer müşteri 15 inç yazıyorsa ben gözükmek istemiyorum. İşte onları negatif phrase'den yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, keyword seçmede zaten arkadaşlar biraz önce gösterdiğim gibi kampanyanız için keyword seçme zamanınız geldiğinde Amazon önerdiği keywordler var. Bakın şurada. Bunlar Amazon'un bize suggested ettiği keywordler. Bu keywordler diyor önemli keywordler. Bunları değerlendirebilirsin. Ama hayır, ben kendim bir keyword seçmek istiyorum. Direkt buradan bir liste gireceğim sana. Ben çünkü daha önce otomatik reklam verdim. Raporlarımı indirdim. Oradan ben raporlardan önemli kelimeleri tespit ettim. Ben onları buraya tak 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 yazmak istiyorum. Ve bu şekilde eklemek istiyorum diyorsan burada arkadaşlar kendiniz de yazabilirsiniz veya bunu bir dosya olarak da burada bakın template'i indirip dosya olarak da yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şimdi kampanya bidding stratejileri diye de bir alanımız var arkadaşlar. O da nerede? Biraz daha aşağıya iniyorum. Bakın şurada kampanya bidding stratejilerimiz var. Bu kampanya bidding stratejileri hem otomatik reklamlar için hem de manuel reklamlar için arkadaşlar geçerli bir alan. Bu alanda yine konumuz çok uzamasın ve yorgunluk hissediyorsanız da bir ara verin, mola verin diye bir sonraki videomuzda anlatıyor olacağım. Bir sonraki videomuzda kampanya bidding stratejilerimize başlıyor olacağız. Görüşmek üzere.